Çok yük oluşturuyor. <laughs> Evlatlık zaten. Oynayarak <laughs> falan. Ben anne olmak isteyen bir kadınım. İnsanlar şey diyor, bu oyunu oynadıktan sonra artık anne olmak istemiyorsundur diyorlar. Ben daha çok istediğimi fark ettim. Sanki onun rahmindeymiş gibi ona sıkı sıkı sarılmak, aile değerleri gibi şeylerden bahsetmiyorum. Merhaba Spotlight, ben Seda Türkmen. Bugün Kutsal oyunu öncesi sizlerleyiz. Çok yük oluşturuyor. <laughs> Yani bunun tabii ki bizdeki karşılığı daha farklı. Her yerde böyle olmayabilir diyeceğim ama özellikle bu sosyolojide anneliğe çok fazla şey yükleniyor annelere. Anneler dediğimiz kim? Kadınlar. Yani kadınlar zaten bütün bu kimlik kargaşasının içerisinde oldukça baskılanıyorlar ve bence tam olarak buhran burada başlıyor. Kadın önce insan, sonra kadın olduğunu unutup bir takım işte kadına şeyler yükleniyor. Annelik, karılık, evlatlık zaten falan gibi. Ve bu Kutsal'da da aslında biraz bunun yansımasını görüyoruz Nina karakterinde. Nina da bütün bu kimliklerin arasında kendi varoluşunu hatırlamaya çalışan bir karakter. Şunu söylüyor toplum, diyor ki anne olursanız her şey kolaylaşacak çünkü cenneti sizin ayaklarınızın altına sereceğiz diyor. Ve sonra da bize kapkara, karanlık, korkunç bir dünyanın içerisinde muhteşem bir anne olmamızı öğütlüyor. Ve bu konuda bizi sürekli yargılıyor. Henüz anne olmadığım için böyle şeyleri konuşmayı, böyle şeylerde fikrim vardı ama çok fazla konuşmazdım. Ama artık bunun bir simülasyonunu yaşadım diyebilirim bu oyundan sonra. Bu konuda daha çok konuşmam gerektiğini artık sorumlu hissediyorum bu konuda kendime. Bence artık biraz daha kadınların da farkındalık kazanmasıyla bu zamanda bu konu hakkında da daha çok konuşabilmeli diye düşünüyorum kadınlar. Kadınları sadece annelik üzerinden, yani bir kadın anne olunca kendini gerçekleştirecek gibi korkunç bir söylemin içerisinde var olmaya çalışıyorduk neredeyse. Çünkü bütün herkes ne zaman anne olacaksın gibi bizi öyle büyüttü. Artık bu biraz daha yıkılacak galiba. Oynayarak <laughs> falan. Aslında çocuğuna duyduğu o müthiş tarifsiz sevgi beraberinde tabii ki de büyük bir kaybetme korkusu getiriyor. Çünkü öyledir. Birini çok seviyorsanız onu kaybetmekten korkarsınız. Bu sadece çocuğunuz olmayabilir. Aileniz olabilir, hayvanınız olabilir, bir ağaç bile olabilir. Bu yüzden de onu kaybetmemek için elinizden geleni yaparsınız. Ama o ihtimal size her zaman tetikte tutar. O telefonu zaten Nina bekliyor. Bunu hepimizin annesi bekliyor yani. İster kadın ister erkek olalım. Hepimizin annesi bize ulaşamadığı anda üçüncü, dördüncü kez arıyor. Çünkü galiba annelik böyle bir şey. Anne olunca daha iyi anlayacağım. Ama bunu evlatlık üzerinden de okuyabiliyorum.
O telefon gelmediği her gün çok huzurlu bir şekilde geçiyor hepimizin hayatı. Bu oyunun özelinde bütün durumların olması gerektiği gibi olduğuna inanıyorum. Çünkü şöyle, bütün olumsuz, negatif, yani Nina'nın kendi annesiyle olan hikayesinde yaşadığı şeyi belki değiştirmek isterdim ama şöyle, bunu gerçek hayatta değiştirmek isterdim. Bunu hepimize söylemek isterdim. Annemizle olan ilişkimizde daha erken ayılmalıyız. Şu anlamda. Kopuş, o kaygılı bağ, o işte hala sanki onun rahmindeymiş gibi ona sıkı sıkı sarılmak, aile değerleri gibi şeylerden bahsetmiyorum. Aksine bunların daha sıkı korunması gerektiğini ama bunu sağlıklı bir şekilde ancak daha objektif baktığımızda yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden oradaki ilişkide de anne ve kız çocuğu olarak tuttuğumuzda o ilişkiyi kendi annemizle olan çok daha farklı şeyler giriyor. Bu ilişkiyi iki kadın olarak okuyabilseydik eğer yaşadığımız güne kadar, iki kız çocuğu olarak okuyabilseydik aynı yerden, o zaman çok daha ortaklaşacaktık. Belki bunun farkındalığını biraz daha erken vermek isteyebilirdim dışarıda. Şöyle bir şey alıyoruz genelde. Yani Kutsal'ın aslında seyirciye söylediği bir şey ne diye sorarsak yalnız değilsiniz. Böyle bir buhrandan çıktıktan sonra özellikle dediğim gibi çocuğunuzun olmasına gerek yok. Yani bu sistemin içinde yaşayan bütün kadınlar olarak bunun altını çizebilirim. Bir sürü baskıya, bu eril toplumun içinde bir sürü baskıya maruz kalıyoruz. Görevlendiriliyoruz. Dolayısıyla seyirci yalnız olmadığını hissediyor. Şöyle, aslında depresyonun içinden çıkmanın yegane formülü kolektif bilinç. Kolektif olmak, yalnız olmadığını bilmek. Seni o buhrana iten şey yine yalnızlık duygusu. Tek başınalık. Ben sadece yapamıyorum. Bunların hepsi sadece benim başıma geliyor duygusu. Aslında biraz seyirci bu hisle çıkıyor. Yalnız olmadığı hissiyle çıkıyor. Yoksa diğerleri zaten bu baskı, bu hikaye hepimizin bildiği ve içinden geçtiği bir hikaye. Yeni bir şey söylemiyor yani. Ben anne olmak isteyen bir kadınım. 38 yaşındayım ve bu zamana kadar hep çok istedim. Ama bir şekilde şartlar, hayat, hormonlar vesaire bunu zorlaştırdı. Bunun çok sınırında bir yerdeyken bu oyun bana geldi. Bunun bir sebebi olduğunu tabii ki düşünüyorum. Böyle bir metni oynamayı her kadın oyuncunun isteyeceğini de biliyorum. Bu şekilde denkleşmeler de bence şey oluyor, hayatın sana verdiği hediyeler oluyor. İnsanlar şey diyor, bu oyunu oynadıktan sonra artık anne olmak istemiyorsundur diyorlar. Ben daha çok istediğimi fark ettim. Çünkü her kadının bu süreçten geçtiğini bilmek, bununla buna direnmek değil, yani bu konuda dirençli olmak, daha güçlü olmak değil, artık güçsüz olabileceğimi, hata yapabileceğimi, kendimi beceriksiz hissedebileceğimi bilmek. Ve işin daha güzel kısmı tabii ki hep bunu konuştuğum için her kadının böyle zamanında hissettiğini ya da hala hissediyor olduğunu bilmek beni daha çok rahatlattı. O yüzden benim için tabii ki de Kutsal belki bir gün bitecek ama ben anne olmuş olacağım. O hayatım boyunca devam edecek, benimle birlikte gelecek. Bu yüzden önemli bir yerde kalacak. Teşekkür ederim.